Doğu yönünde suya göre üç metre bölü saniyeli sabit hızla hareket eden gemideki bir yolcu gemiye göre batı yönünde iki metre bölü saniye sabit hızla yürümektedir. Buna göre sahilde yere göre batı yönünde dört metre bölü saniyeli sabit hızla koşan bir adam gemideki yolcuyu hangi yönde ne kadarlık hızla görür? Arkadaşlar bağıl hareket sorusunu meşhur e, V bağlı eşittir V cisim eksi V gözlemci yöntemiyle değil veya gözlemcinin hızının ucundan diğerinin ucuna çizilen vektör gibi değil, sıfırlama metodu yardımıyla çözeceğiz. Ki o olayı biraz anlatalım. Arkadaşlar birinci durumda ilk cismi durgun, Y cismi de doğuya doğru on metre saniyelik sabit hızla hareket ederse peki X'teki gözlemci Y'yi nasıl görür? Arkadaşlar duran bir cisim tabii ki hareket halindeki bir cismi hareket yönünde ve o kadarlık bir hıza görür. Yani X Y'yi doğuya doğru arkadaşlar on metre bölü saniyelik bir hıza görür. Peki arkadaşlar durgunken herhangi bir sıkıntı yok. Peki hareket halindeyken arkadaşlar X Y'yi nasıl görür? Arkadaşlar X'i yani gözlemciyi her zaman sıfırlayın. Yani amacımız onu durgun hale getirmek. Peki X bu tarafa doğru beşte giderken tam tersi yönünde beşlik bir hız eklendiği anda artık X'in net hızı sıfır olur. Yani X cismi artık durgun olur. Peki yaptığınız işlemin aynısını sistemi bozmamak için Y'ye de ekleyin. Yani Y'ye de artı yönü, yani bu tarafa doğru beş metre bölü saniyelik bir hızla hareket ettirince X durgun, Y'yi hareket yönünde toplam on beş metre bölü saniyelik bir hızla gidiyormuş gibi görür. Peki şimdi yukarıdaki sorumuza geri dönelim. Arkadaşlar gemi sağ tarafa doğru üçte gidiyor. Yolcu diğer tarafa doğru gidiyor. Yolcunun ilk önce arkadaşlar yere göre net hızını bir bulmaya çalışalım. Gemi bu tarafa doğru üç, kendisi bu tarafa doğru iki ile gidince net hızı artık bu tarafa doğru, yani sağ tarafa doğru bir metre bölü saniyelik bir hızla gider. Peki yolcumuz arkadaşlar bu tarafa doğru bir metre bölü saniyelik bir hızla gidiyor. Ee, burada koşan adamımız, yani adamımız da bu tarafa doğru dört metre bölü saniyelik bir hıza gidiyor. Adamımız hareket olduğundan adamımızı durdurmak için aynı büyüklükte ama zıt yöne bu tarafa doğru dörtlük bir hız ekleyince artık dörtler birbirini götürür. Adamımız durgun, yere göre hareketsiz kalır. Yaptığımız işlemin diğerinde de aynısını yaparsak, eklersek bir dört daha toplam bu tarafa doğru beş metre bölü saniyelik bir hıza ulaşmış oluyoruz. Yani arkadaşlar koşan adam yolcuyu doğuya doğru beş metre bölü saniyelik bir hızla görür. Cevap şıkkımız C'dir.